Kahramanmaraş'ta 6 Şubat depremlerinde ağır hasar gören Yedi Güzel Adam Edebiyat Müzesi'nde restorasyon çalışmaları hızla ilerliyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, müzede yürütülen yeniden inşa çalışmalarını yerinde inceledi ve projenin detaylarını açıkladı.
Yedi Güzel Adam Müzemizdeyiz. 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerimizde yine çok çok ciddi hasar alan önemli yapılarımızdan bir tanesi Yedi Güzel Adam Müzemiz ve kütüphanemiz. Proje süreçlerimizin ardından bu yapımızda aslına uygun bir inşa süreci başladı. Yeniden aslına uygun bir şekilde yükselecek. Buradaki çalışmamızı da inşallah bir sene içerisinde artık sonlandırmayı hedefliyoruz. Tabii bu tarihi yapı çok daha fonksiyonel ve estetik bir halde İnşallah Yedi Güzel Adam Kütüphanesi ve Deneyim Müzesi konseptine uygun bir şekilde turizme açılmış olacak. Gerçekten Türkiye'nin örnek çalışmalarından bir tanesi Kahramanmaraş'ımızda burada şu anda yapılıyor. Kahramanmaraş olarak Türkiye'nin ilk yapay zeka destekli şiir kütüphanesi ve deneyim müzesine sahip oluyoruz. UNESCO sürecimizin ilerlemesinde de inşallah burası bize çok daha farklı bir nitelik kazandırmış olacak. Şehir için çok kıymetli bir eser. Kütüphanesi olacak, çalışma salonları olacak, etkinlik ve sergi alanları olacak, yapay zeka destekli deneyim alanları olacak. Yine kafeteryası, sosyal imkanları, belki planlıyoruz açık hava sineması ve böyle çok değerli bir eser haline gelmiş olacak. Ben şehre hayırlı olsun diyorum.